Merhaba arkadaşlar, Fen Bilimleri dersinde bu ders konumuz biyoçeşitlilik. Birçoğumuz bir ormana gittiğimizde ya da bir deniz kenarında oturduğumuzda çevremizdeki canlı türlerini gözlemlemişizdir. Ve bu gözlemler sonucunda ormanda yaşayan canlı türleri ile denizde yaşayan canlı türlerinin farklılık gösterdiğini söyleyebiliriz. Bunun nedeni bölgelerin iklim koşulları, yani sıcaklık, yağış, nem, rüzgar gibi faktörleri, yeryüzü şekilleri ve toprak yapısının birbirinden farklı olmasıdır. Bizler deniz, göl, orman gibi belirli bir alanda bulunan canlılar ve cansız çevrenin karşılıklı ilişkileriyle meydana gelen sistemlere ekosistem adını veriyoruz. Ekosistemlerde birçok canlı türü yaşamını sürdürmekte. Ee, ekosistemlere örnek verecek olursak ormanlar, çöller, kutuplar, çayırlar, denizler, göller ekosisteme örnek olarak söylenebilir. Ee, bir canlı türünün yaşamını sürdürdüğü, beslendiği, büyüdüğü, uyum sağladığı alana da biz o canlının yaşam alanı yani habitatı diyoruz. Örneğin Van kedisi yaşadığı yer Van ili. O zaman şöyle söyleyebiliriz. Van kedisinin habitatı Van ilimizdir. Dağlar, ovalar, çöller ve denizler birçok canlıya ev sahipliği yapmaktadır. Bir canlının doğup büyümesine, ihtiyaçlarını doğal olarak karşılamasına biz doğal yaşam adını veriyoruz. Doğal yaşam alanlarında birçok canlı türü yaşamaktadır. Bir bölgede bulunan bitki ve hayvan türlerinin sayıca çeşitliliğine de biyoçeşitlilik, aslında biyolojik çeşitlilik de denebilir. Biyoçeşitlilik adını veriyoruz. Biyoçeşitlilik ekosistemler arasında farklılık gösterir. Örneğin kutuplarda sıcaklığın az olması nedeniyle biyoçeşitlilik azken ekvatora doğru gidildikçe bu sayının arttığını söyleyebiliriz. Sıcaklık arttıkça bu ortamda yaşama şansları da çeşitlilik şansları da artış gösteriyor. Ee, bir ortamdaki aslında önemli olan şey canlı çok canlı sayısının çokluğu değil de canlı türünün çokluğu biyoçeşitliliği daha çok etkiliyor. Biyoçeşitlilikte önemli olan canlı sayısı değil, tür sayısıdır. Bakın burada iki, dört, altı, sekiz tane canlımız var. sekiz canlımız olmasına rağmen biyoçeşitliliğimiz bir, tek bir tür var. Ama aşağıda iki, beş ve altı tane canlımız var. Ama baktığınız zaman bir, iki, üç tane türümüz var. Dolayısıyla biyoçeşitlilik aşağıdaki görselde üstteki görsele göre daha fazla. Ben burada biraz ülkemizdeki biyoçeşitlilikten bahsetmek istiyorum. Ülkemize bakıldığı zaman yaklaşık olarak on iki bin civarında bitkimiz var. Ülkemizde yetişen on iki bin civarında bitki var arkadaşlar. Aynı zamanda seksen bin civarında da hayvan türümüz var. seksen bin hayvan türümüz var ve iki bin civarında da mantar türümüz var.
Bunlar göz önüne alındığında ülkemiz biyoçeşitlilik açısından oldukça zengin bir ülke diyebiliriz. Peki biyoçeşitlilik bizim için neden önemli? Bir de ona bakalım. Ee, öncelikle bir kere doğal dengenin korunmasını sağlıyor biyoçeşitlilik. Bunun dışında biyoçeşitliliği oluşturan bitki ve hayvan türleri giyim sektöründe, gıda sektöründe, tıpta, eczacılık gibi çeşitli alanlarda kullanılabiliyor. Aynı zamanda biyoçeşitlilik bitkilerin tozlaşmasını sağlıyor. Böylelikle bitki yaşamının devamlılığına katkı sunuyor. Bir yerden başka bir yere polenlerin taşınmasını sağlıyor ve böylelikle bitki yaşamının devamına katkı sunuyor. Biyoçeşitliliği incelemeye ve görmeye gelen turistler ülke ekonomisine katkıda bulunuyorlar. Bu ülkede var olan hayvan türleri, bitki türleri, mantar türleri, mikroskobik canlı türleri başka ülkelerdeki insanları ülkemize çekerek turist sağlıyor ve turistler de ekonomimize katkı yapıyor arkadaşlar. Bir diğer maddemiz bitkiler havayı temizliyor ve erozyonu önlüyor. Dolayısıyla biyoçeşitlilik yine bu açıdan önemli. Ne kadar çok bitki, o kadar çok temiz hava. Toprağa organik madde kazandırıyor. Toprağın yorgunluğunu gideriyor. Diğer canlılara barınma ve beslenme imkanları sağlıyor. Canlıların barınmasına, beslenmesini sağlıyor. Ve bir diğer maddemiz ekosistemimize devamlılık sağlıyor. Son olarak da tarımda zararlılarla mücadele ederek aslında bitkilerin hayatlarına devam etmesini sağlıyor. Bugün biyoçeşitlilik nedir ve biyoçeşitliliğin önemi nedir ondan bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.